Let's go.
Bak mı? Nereye gittiniz?
Oğlum M4 buldum.
Allah Barış abi.
Adam önümde. Kıyamet gibi adam var Erdem.
İndirdim.
Erdem 3 düştü.
Ben de düşürdüm.
Erdem abi basalım.
Mermim bitti lan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şunları bitirin. Bitir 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 bitir.
Mermim yok, mermim yok.
Bitirdim hepsini.
Sağdan gelen var.
Erdem abi mini attın mı?
Soldan da gelen var, mermim yok.
Ya Erdem bende varmış gibi konuşuyorsun. 11 mermim var.
Attım buraya Erdem abi.
Al canım.
Şurada birine sıkıyordu bu ya.
Barış abi çok adam, çok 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 çok.
Erdem mermi almaya geldim. Beni bir koru be.
Bir tane daha gitti.
Beni bir koru be.
Geldim Barış abi, koruyorum.
Koruyamıyorum. 7 mermi.
Ben killerin hepsini çektim valla.
Nasıl gelmedi ya?
2 kilim gelmedi abi orada. 5 düşürdüm ben ya. Biri kaçtı bak orada. Emin olabilirsiniz.
Arkadan sıkıyor, arkadan.
Aa döndüm döndüm döndüm.
Gördüm burada.
Ben de gördüm. Erdem basalım ona. Zaman kaybettirmesin bize. Çok kill var.
Geliyorum.
Sağdan çıkacağım ben.
7 bir tane.
Çok vurdum.
Abi çıkamıyorum ki.
Burada lan, oy havada öldü adam.
Aldım aldım aldım.
İbneye bak.
Ha sana Erdem. Erdem küfür etme, video diyoruz ya.
Pardon <laughs> pardon pardon.
Aa, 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 sol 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 karşı. <laughs> Ananı avradını. Mahmut Erdem sendeyiz abi. Canın az biliyorum ama dikkatli.
Abi geliyor galiba adam.
Ya bende kit falan da yok.
Burada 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 adam.
Silah reloadluyorum.
Canaz canaz Mahmut.
Aldım da abi öldü.
Böyle bir şerefsizlik, böyle bir haysiyetsizlik yok.
Abi ölümüne tarıyor ırıspıçıcı.
Erdem. Erdem bu senin de hater kanka.
Bu herhalde yüzü gözükmeyenleri seviyor.
Oy ne yapıyorsun Erdem? Bulamıyorum adamı.
Kaçmış o zaman.
Şu arkada ah.
Gördüm.
Çek onu çek. Güzelsin.
Çektim. Önümde.
Oo evden sıkan var bana. Beni biraz koru.
Kaçıyordu, aldım.
Kit var mı?
Tamam, koruyorum abi. Yok abi.
Aa. Benden söylemesi de.
Çok vurdum abi, basalım mı? Ha, çok kişilermiş.
Geldim basmaya. Çektim onu.
Yukarıda. Aa, işaretledim.
Geç bu tarafa. Kuşlarsa benim de.
Geçtim. Atladı.
Ah be.
Amına. Bir mermi attım, adam öldü ama.
Ulan Mahmut, ulan Mahmut, ulan Mahmut. Düşecek yeri buldun be.
Abi adam yukarı çıkmış.
Güzel güzel 8 killim var bu arada.
Kaç killer var abi?
8 kill güzel.
Çok iyi.
İyi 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 iyi.
Ya oğlum ben buradan 3 kill'le düşüp 37 kill aldığımızı biliyorum yani. Baba gidelim shelter'ın üstünü tutalım kanka. Mahmut sen burada kal, gözcülük yap bu tepede.
Orta nere lan?
Sür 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 sür.
Aa, adamlar mı?
Burada mı abi?
Adamlar lan.
Geleyim mi abi? Geleyim mi?
Nerede lan?
Arabada lan, arabanın arkasında içinde.
Oğlum gözükmüyor.
Lan az önce içindeydi, patlat.
Oğlum hani gözükmüyor.
Abi hasar aldı benden adam az önce, yemin ederim ya.
Abi sen rüya mı görüyorsun?
Lan yok.
Erdem iyi misin amına koyayım? Son mermimi sıktım adama ya.
Bot galiba.
Aa zıplıyor.
Yo zıplıyor lan.
Yine başladı.
Yalnız eğim koydu sikerler öyle zıplamayı.
Kasıyor abi.
Eğim koydu zıplama hikaye.
Oha, ölüyordum.
Yardıma geleyim mi?
Ölüyordum.
Erdem basmamız lazım.
Devamı var onun. Geliyorum abi, cam bastım.
Basayım mı abi ben?
Bir tane daha var abi.
21 mermi.
Bir tane daha var.
Tamam oynuyoruz.
Öldürmeye çalışıyor beni. Son canı az.
Tamam çektik abi hepsini. Pompalıyorum.
Erdem abi nasıl
Mahmut tamam dikkat.
Mermim yok.
geldi ama?
Lan zıplıyorlar sandım, zıpladım.
Lan.
Adamlara bak.
Ben de arada kaldım, vursam mı vurmasam mı?
Hop bana sıkıyor, arka arka arka, kalkan lazım.
Kalkan yoktu abi, geliyorum buraya.
Canım yok, canım yok.
Tamam safe'im abi.
Canım yok. Mermim var.
Erdem bunların sonuncusu. Bence konumuza geçelim dediğimiz konuştuğumuz.
Bak.
Bu adam scope var göstermiyor.
Gitmek istem. Ananı ben yukarı gittim yanlışlıkla bak.
Ben bir 4x sipariş ettim ya.
Geldim.
Erdem yukarıya çıktın mı gerçekten?
Lan yanlışlıkla gittim lan.
Evet.
Allah senin belanı versin.
Geldim abi.
Dur biraz kill alayım geliyorum. Dur biraz kill alayım geliyorum dur.
Allah senin belanı versin ya. Ya gerçekten bir adam, bir takım oyuncusu bu kadar mı olamaz?
Aa, bir tane kill aldım.
Bu kadar mı one man squad düşkünü olur?
Ben buraya geçtim abi.
Abi hemen geldim geldim geldim.
Erdem öldü bir daha amına koyayım ya.
Sırf inmek için yemin et.
Şimdi anasının nikahını atacak şimdi Erdem'i.
Yo yo yanınızdayım.
Mao bir tık sağa tutsana, şu sağımızı tut da aşağıdan gelen kafa atan.
Evet abi yardım.
Adam tepeden geliyor lan.
Aha gördüm.
Bak Barış abi gördün mü, size yukarıdan info veriyorum, bunu öldürüp geliyorum abi. Barış abi onu öldürüp
Yattı kanka, ben
Arka sıkıyor abi.
geliyorum.
sıkamıyorum şu an, dağ bug'ı var.
Evet evet biliyorum. Ben onu indirip geliyorum hemen.
Ama çok vurdum. Aha 7. 7 düştü.
Barış abi işaretledim, adam geliyor.
Düştü düştü. E düş artık, öl artık abi. Mao git lootlarına bak.
Onların lootuna bakıp geliyorum.
Git bak gel. Erdo sen de onu çöz abi, lootunu.
Lan yukarıda abi galiba loot'u da aldı bu. Airdrop aldı, bakayım ne almış.
Oy.
MKM 416 var.
Vallahi M4'ü de alırım, <laughs> MK'yı da alırım da şimdi seni yormayayım. Sen al kafana göre.
<laughs> Aa, araba hareket ediyor abi burada.
Bir istek atsana bir daha.
Araba hareket ediyor. Adam var, atladı arabadan. Cover aldı orada bir yere.
Geldim.
Düşürdüm, öldü direkt. <laughs> 3 mermi attım. Bu birilerine cover aldı, onu söyleyeyim bak. Bakalım.
Biz bakalım Erdem'le ya. Gelen giden olursa sen ayıktırırsın zaten.
Tamam.
Diyorum.
Oo adam var abi. Solda kulübenin arkasında. Bu gözler yanılmaz. Aga be.
Bayağı vurdum da.
Keşke MK'yı
Basalım mı
Bayağı vurdum da.
çekmeseydim.
Erdem abi?
Niye çektim bilmiyorum.
Basalım mı abi bence on çatıda.
Çatıya çıktı. Yaklaşıyorum Erdem, sen bas. Bu arada kalabalıklar.
Erdem abi arabayı getirdim.
Bize de kalkan lazım abi.
Mamutık mamutık.
Tamam.
Kalkan kurun abi.
Düştü bir, düştü bir.
Bombalı abi.
Düştü bir.
Bombalayacağım.
İçeri attım bir tane.
Ben de.
Basıyorum abi.
Bombalıyorum içeriği. Bir tane bomba dışarı gitti.
Düşürdüğüm öldü. Ananı s**eyim Erdem ya. Yaptın işi sikeyim be.
Barış.
Oy.
Erdem küfür etme, video diyoruz ya.
Dur dur.
Bakıyorum ben abi.
Bu Allah belanı versin yaptığın işin be.
Abi dur. Mahmut düşme Mahmut.
Yok düşmem ben.
Ya o kadar adam öldüremedi Erdem, tek attı amına koyayım.
Bir bomba daha.
Yapma lan bomba filan.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ya Erdem yine bana geldi bomban. Piç kursu. <laughs> Abi bas bas öleceğiz ya. Erdem'in yüzünden öleceğiz amına koyayım. Bas ya.
Öldü.
Bas.
Geliyorum.
Erdem abi gelmesen bomba atarsın.
Erdem gelme ya. Hasta psikopat awm mi? Yerim senin AWM'ni. Oy alta attım buraya abi.
Abi o bomba sana mı geldi ikinci?
Ya siktir git.
İkisi de geldi abi.
Ya hayır, bir şey söyleyeceğim. Ne var yani bir kere seni baydıysam? Aramızda bir
Tamam
Bir şey.
muhabbet.
kardeş, canın sağ olsun da bir daha yapma, elini ayağını sikerim.
Ama nasıl sport oynuyor.
Erdem iPhone 13 Max kazandı.
Kalkan şeyleri.
Bu arada Erdem iPhone 13 Max'in hayırlı olsun. Benim düşürmeyi başardın.
Teşekkür ederim. <laughs>
Kanka şurada bir buggy falan durmuş.
Abi şuradan herhalde işaretledim de iki tane araba durmuş orada.
Kanka oradan değil ya. Bu Prison tarafından bu Aa, adamı gördüm araçla kaçıyor.
Chris.
205 yönü. Mantarın arkası.
Görmedim.
Mantar var ya kanka 200'de. Bak orada durdular. Bak biri ağaç arkası, biri mantar.
Gördüm.
Kalkan koyun.
Aa soldan sıktı.
Prison sıkıyor.
Abi kalkan koy.
awm sıktı.
Kalkan koy.
Bak hala sıkıyorlar.
Evet fark ettim. Abi aldım mantarda bir tanesini evin içinden.
Ah
İkincisi
Araba getireyim mi?
be.
beyitliyor. İkincisini de alırsam. 3 kişi
Araba getirdim abi.
3 kişiler.
mantardalar kanka. Bombalasak onları var ya.
3 kişiler evet.
Tertemiz olur.
Getireyim mi arabayı?
Getir. İki nak yaptığımızda nereden bombalamaya gidiyoruz, okey. Oh, adamlar da elimiz kolumuz tutuyor dedi yani. Gel abim.
Araba sesi. Bak bak solda abi çatışıyorlar, ben sana söylüyorum.
Solda çatışıyorlar.
Sola mı dönsek ya? Bunlar göstermeyecek gibi. Ne diyorsun?
Bence öyle yapalım. Yemiyorlar da bir de.
Gel abi.
Öyle bir gariplik var.
Gel abi.
Geliyorum.
Orada kalkanlar falan var.
Arabayla geliyorum.
Erdem ses yapma, adamı gördüm. Yerde yatıyor.
Erdem abi
Çekmeye çalışıyorum yerden kili.
Dikkat. Duvarımız yok abi, ona göre oynayın ha. O 7 havada.
Bayağı bir tane awm sıktım.
kaçıyor.
Sağa geçerken 7 bir tane de. Şurada falan herhalde.
Solda bir tane var Kaya abi. Bir tane headshot yedi. Açığa geçen var.
Abi burada.
Aldım onu.
Nice.
Kaya var kaya. Onun üstündeki kayada adam var.
Kili çektim.
Kanka o kaya bayağı yedi benden.
Barış abi dikkatli. Sol açılıyorum iyice.
Okey okey. Bu arada sisin içinde adam var. Yok sanmayın şu kalkanların orada.
Şurada abi adam.
Okey okey.
Ananı sikeyim.
Erdem safe'e
Erdem abi geldi.
Safe'deyim, safe'deyim.
geç.
AWM'si var, dikkat. Şu an safe gibiyim kanka.
Mahmut sen... Araç geliyor.
Araç.
Araba geldi Barış abi.
Tamam ben koruma odaklıyım şu anda.
Durdu önümde.
Basmıyorum. Baitlemiyorum.
Önümüzde durdu. Erdem abi çukura gel istersen.
Öldürdüm abi. Aa, killerimi çaldılar. Killerimi çaldı yukarısı kanka.
Çukura kaçtım.
İkisine de ben vurdum. İkisini de killerini çaldılar. Bakıyor adam bana bakıyor. Allah gördü.
Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat.
Gördü, safe'im safe'im.
Abi.
Geliyorlar Mahmut, soldan çıkıyorsun direkt soldan, tamam mı?
Tamam.
Soldan çık. Ortayı bana bırak.
Çıktım.
Kit dönüp ben de çıkacağım.
Abi arka arka. Adam mı gördüm lan ben?
Başkası sıkıyor.
Erdem önüne bak, önüne, alana sokma şunları.
Kaskım yok benim de.
Abi tek yiyorum, benim de kaskım yok.
Kanka bende zırh yok. Siktir edin kaskı.
Barış abi adam var burada. Ayağı gözüküyor.
Nerede?
Bak işaretlediğim yerde bak, ağacın orada. Ayağı gözüküyor. Dikkat ama.
Yedi bir tane. Sık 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 sık. Bravo
Aldım.
Ya ananı AWM'ni sikeyim ya.
bravo bravo. Erdem alıyorum seni, sakin. Tamam ben de bir boost döneceğim ve birlikte çıkarız. Bu arada iki takım sollu sağlı iki takım.
O soldaki çok sıkıntı. Mahmut arkana dikkat et, bak o adam hala orada, söyleyeyim sana.
Aa, o adam öldü öldü.
Öldü mü o? Ah be oğlum.
Evet öldü de tepede var bir tane. Bir tane de taşta.
TP 3-4 kişi ya, çok sıkıntı.
Evet tepeyi görüyorum abi.
Benim kastır yok, direkt tek yiyorum AWM'ye.
Abi buradan düşürsek de zarar veriyor bir de bu durum.
Ananı sikeyim ya.
Evet.
Tek yiyorum abi, body de tek yiyorum.
Düşürsek de zarar veriyor. Farkındayım, bizim lootumuz yok.
Body'ye tek yiyorum yani direkt.
Erdem sen Mahmut'u alabilir misin? Ben canı tek büyük olan olarak.
Ben geleyim de abi öyle alalım. Adam geldi arkamda.
Deneyeceğim, deneyeceğim. Geldi abi Barış abi solda.
İşaretledim. Çok iyi.
Düştü o abi.
Helal.
Var Erdem abi geldim.
Düştü.
Kanka koşuyorum.
Abi uzaktan AWM sıkmaya devam ediyor. Mahmut'a koş sen.
Erdem abi burası safe böyle.
Yelek sipariş.
556'm kalmadı.
Kitim var mı abi?
Kanka var kitim de inşallah düşmem burada. Barış abi şuradalar.
Şu adamı almam lazım uzaktakini. Başka türlü oynayamayacağız abi bu oyunu.
Puanınız varsa yelek kask sipariş edin abi.
Mermi sipariş.
Tamam sakin sakin.
Erdem abi kit öleceksin olsun.
Attım kit, attım kit.
Alan geliyor. Alan çok uzak abi, öldük galiba.
Abi
Araba binip kaçıyorlar.
Gidelim abi, bizim de arabamız vardı şurada.
Kaçtılar abi, kaçtılar kaçtılar.
Arabamız var, arabaya gidelim mi yoksa koşak mı?
arabaya gidelim.
Arabaya git. Benim öldüm zaten, adamlara sıkayım ben.
Mahmut getir arabayı, manyak mısın? Bizi kurtar ya.
Gidiyorum gidiyorum. Arabayı getirdim, görüşürüz abi.
Dönmez abi bu can.
Barış abi son bir kit dönemedim. Öldüm ben de galiba.
Kanka galiba ben de öldüm.
Ananı sikeyim.
Ah be.
Olmasaydı sonumuz böyle ya.
O kadar maç.
Abi inanılmaz ya.
Abi hayır ya.
Gerçekten
Hayır
Hasarlar ne?
inanılmaz.
ya.
Oy.
Gerçekten inanılmaz ya.
Abi alanı nasıl fark etmedik? Ben hiç bakmadım alana.
Amına koduklarım, düşmeden durmuyoruz ki 2 dakika. O onu kaldır, bu bunu kaldır.
Lan ne yapayım?
Belanızı sikip gitti güzelim.
Lan
5 defa tutmuşum.
ben de 3 defa tutmuşum ki düşün.
Abi adama sıkmadım, daha sizi tutuyordum abi.
Mahmut'u. Ya abi.
Yalnız benim ana silaha bakar mısın? <laughs>
Abi senin ana silah. <laughs> Çok iyi ya.